Merhabalar. Üçgende alanın ne olur ne olmaz bölümündeyiz. Ne olur ne olmaz. Aslında başka bir şeye ihtiyaç yok üçgende alan ama işte burada bir iki tane formül var. Bir tanesi sinüs formülü. İşte bazen yani çok nadir daha kolay çıkabiliyor. Bir tanesi de U. Çevreyi biliyorsak, hiçbir diklik miklik yoksa, üçgenin bir özelliği yoksa bu iki formülle alan bulabiliyoruz. Şimdi sinüs formülü şu diyor. Bir açı biliyorsak eğer diyor. Kenarlarını da biliyorsak o açıya dair diyor. Bunları çarpıyoruz, sinüs alıyoruz, ikiye bölüyoruz diyor. Sinüste üç tane durum var. Bak bu, bu üçünü bilin, bir şey olmaz. Öyle havaya girmeyin. Sinüs otuz. bir bölü iki. üç sinüs var arkadaşlar. Sinüs kırk beş. Gittikçe büyüyor. Tab payda hep eşit zaten. Kök iki bölü iki. Sinüs altmış. Kök üç bölü iki. Anlaşıldı mı? Serkan şuna bak ya. Bu kök üç bölü üç mü diyor ama? Bak ha, şu bir anlık böyle şey gelir ya. Yıllardır yaptığınız şey üzerinde. Serkan şuna bir baksana. Ya doğru ya doğru olması lazım. Evet, yanlış değil. Sinüs altmış kaç bir baksana internetten. <laughs> Kök üç bölü üç, üçtü. iki iki tamam. Yani. Böyle bildiğin bir şey böyle yanılırsın ya. Sinüs altmış kaç yazsana.
Yazdım çıkmaz.
Sinüs altmış. Sin altmış yaz.
Sin altmış kaç yazdım?
Görsellere bak çıkar ya. Kök üç bölü iki değil mi?
Görselde
Evet evet kök üç bölü iki. bir bölü iki. Kök üç bölü üç değil. Kök üç bölü üç müydü?
üç bölü üç yazıyor.
Ne yazıyor?
üç bölü iki.
Serkan da bakacaktı, bir şey de olacaktı.
Bölü iki yazıyor.
üç bölü iki olmaz oğlum. Kök üç bölü iki mi yazıyor?
Kök üç bölü iki yazıyor.
Bu değil mi?
Aha.
Tamam. Sinüs altmış kök üç bölü iki problem yok. Bir yandan acaba kök üç yok. Doğru değil mi? Tamam.
Doğru doğru.
Yanlış mı <laughs> yani? Evet. Bu üçünü ben bilmesem de siz bilin diye <laughs> söylüyorum. Sinüs otuz bir bölü iki, kök iki bölü iki, kök üç bölü iki olacak. Bilginiz olsun. Konuşuruz soruda. Bir de şu var. Ee, çevresi verilen, başka hiçbir özelliği verilmeyen bir üçgende U formülü diye bir formülümüz var. U dediğimiz şey çevrenin yarısı. Yani U diye bahsettiğimiz şey çevrenin yarısı oluyor. O zaman U'yu nasıl, alanı nasıl bulacağız? Alan eşittir diyoruz. Kök açıyorsunuz. U çarpı U'dan önce A'yı, yani kenarları tek tek çıkarıyorsunuz. Önce A kenarını çıkarıyorsunuz. Sonra B kenarını çıkarıyorsunuz. Sonra da C kenarını çıkarıyorsunuz. Anlaşıldı mı? Yani U da neydi? U önemli. Çok zor değil ya, havaya girmeyin. Çevrenin yarısı. Bir şey yok yani. Tamam, bilirseniz yapın. Pratik yapın diye soru koyduk zaten. Başlayalım. Şimdi otuz var mesela. Şimdi yüksek aslında bu üçgende alanı dik çekerek de bulabiliriz. Niye? doksanın karşısı altı, otuzun karşısı kaç olur? dört olur. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden cevap on altı gelir. İlle burada sinüse gerek yok ama sinüsün kullanıldığı soru çeşitleri olabilir. Bir ihtimal yani ben dediğim gibi ALES, K P S S, D G S'de çıkacağını düşünmesem de hani bir köşede dursun isterim yani. Neydi bunun formülü? Alan eşittir bir bölü iki çarpı evet kenarlar altı çarpı sekiz çarpı sinüs otuz. Sinüs otuz da bir bölü iki idi hatırlayın. O zaman bu da bir bölü iki çarpı altı kırk sekiz çarpı bir bölü ikiden cevap kaç oldu yani? on iki gelmiş oldu. Bak gördün mü? Yanlış yapmışız. on altı dedik cevabı, ne alaka?
on ikiymiş. Allah'tan bir daha yapmışız yani. Burada da şöyle bak, doksanı çektiniz dört demiş, üç de olacak. doksanın karşısı altı, otuzun karşısı üçtür. Alan da sekiz çarpı üç bölü ikidir. Ama hepsi böyle olmuyor bazen. O yüzden mantıklı olan bazen de formülü bilmek olur yani. Bir şey olmaz. Çok zorlayıcı formül değil. Devam ediyoruz. Alan A B C kaçtır demiş. Bak sinüs A'yı kendi vermiş, görüyor musunuz? İşte formülü bilsen yaparsın, yoksa kalırsın soruda yani. Çünkü sinüsü de yapmanı istemiş yani. Alan neydi alan? Evet, bir bölü iki çarpı evet altı çarpı kenarlar on çarpı sinüs A. Doğru mudur? E, sinüs A'nın değerini bilmemiz lazım. Kendi vermiş zaten. üç tane sinüs değeri vardı bu arada. Sinüs otuz kaçtı? bir bölü iki. Sinüs kırk beş kök iki bölü iki. Sinüs altmış kök üç bölü iki idi. Unutmayın onu da. Peki alan ne oldu o zaman alan? bir bölü iki çarpı altmış yapıyor burası. Çarpı sinüs A'da kaç? bir bölü üç geliyor. Yani buradan da yorumlarsak şöyle olayı şöyle yapalım. altmış bölü altı yapıyor. Cevap da kaç gelmiş oluyor? on gelmiş oluyor. Cevabımız Bursa çıkar. Peki. Bir de U formülünü kullanalım. U, şimdi hiçbir şey verilmemiş. Bakın çevredeki uzunluklar belli ama ne yükseklik var ne eşitlik var. Hiçbir şey yok. Taban çarpı yükseklik yapamıyoruz. O zaman U formülü. U neydi U? U çevrenin yarısı. Çevre kaç? beş, yedi, altı topla on sekiz yapıyor. ikiye böldüm. Kaç oldu U? dokuz. Şimdi U'dan sonra formüle geçiyoruz. Peki formül neydi? Alan eşittir diyorum. Kök içerisinde U çarpı yani dokuz çarpı evet dokuz eksi yedi. Evet dokuz eksi altı. Evet dokuz eksi beşti. Alan da buydu. Şöyle kapattık. Sonra alan eşittir diyorum. Evet kök içinde dokuz çarpı dokuz eksi yedi iki idi. altı üçtü, beş dörttü, şuydu. Yani alan eşittir diyorum o zaman. Bu üç diye çıkar yirmi dört olur. Yani üç çarpı kök yirmi dört gelir. Görün diye yazıyorum sizin için. yirmi dört sayısı da nedir? dört çarpı altı değil midir? Dışarı çıkmaz yani yirmi dört. Veya şöyle yapalım. Çıkıyormuş zaten, öyle hiç uğraşmayalım bence. Burada hem dokuz çıkıyor üç diye hem de şu iki diye çıkıyor. Yani üç çarpı iki çarpı kök altı oluyor. Bu da kaç geliyor? altı kök altı gelmiş oluyor arkadaşlar. Cevap nerede var yani? Ceyhan'da var diyoruz. Yani hem U formülünü hem de sinüs formülünü çok az da olsa bilmekte, yani kafanı bir köşeden atmakta fayda var. Ne olur ne olmaz bölümü burası. Bak ne olur ne olmaz yani. Devam ediyoruz. Alan A B C sorulmuş. Toplam alanı bulamayız. Bir şey yok burada. Eşit ikizkenar üçgen ama dik çeksem bulamam. Bak burada dört tabanı, burası da sekiz tabanı değil mi? Şimdi dört tabanına A düşsün. sekiz tabanına iki A düşmez mi o zaman? dörde A düşerse sekize iki A düşer. Sonra biz şu A'yı bulabiliriz, şu alanı. Görebiliyor musunuz? U'dan bulacağız, U'dan. U ne orada? Çevrenin yarısı. Çevre ne? sekiz artı altı artı dört bölü kaç? iki. Yani cevap on sekiz, dokuz. U'muz dokuz çıktı gene. Alanı buluyorum şimdi. A'yı buluyorum yani. A da alan olmuş olsun zaten. Kök içinde dokuz çarpı evet dokuz eksi sekiz.
Çarpı dokuz eksi altı çarpı dokuz eksi beş. Kapattım, kapattım. Sonra diyorum ki alan eşittir. Evet, kök içinde dokuz dursun. Çarpı bir çarpı üç çarpı dört. Yine burada görüyorsunuz dokuz ve dört dışarı çıkar. Değil mi? Alan eşittir. üç çarpı iki diye çıkarlar. Kök üç içeride kalır. Yani buradaki alan ne olmuş olur? Alan eşittir. altı kök altı olur. altı kök üç olur. A'yı bulduk ama bize A'yı sormamış. A yanlış yapmışız Serkan. Yanlış. Nerede yanlış yaptık? sekiz, altı, on dört, on sekiz bölü ikiye dokuz yaptı. Doğru yaptım. Alan A B C'yi sormamış mı bize? Tamam, doğru. Toplam alanı sormuş. dokuz çarpı dokuz eksi sekiz, dokuz eksi altı, dokuz eksi beş. dokuz duruyor. Çarpı üç, dört, on iki, beş. Ha, dokuz eksi beş demişim. Tamam, şimdi şurada yanlış yapmışım Serkan'cığım. dokuz eksi dört olacak. Burada yanlış olunca hepsi gitti. Neyse, Allah'tan yakalamışız Serkan. Yoksa uğraşıyorsun yani. İnsanlığı da gör kardeşim. İnsanlığı gör yani. Burası kaç? dörtmüş pardon. Bura beş olacak. Şu üç kere beş çıkmaz o zaman dışarı. Şurası dışarı çıkmıyor. Şu dokuz çıkıyor. O zaman A ne oluyor yani? üç kök on beş çıkıyor. Getirip buraya atlamayasın yani. Neyi buldunuz değil, neyi soruyor. Alan A B C dediği şey A B C toplam alanı soruyor. Şimdi bize neyi soruyor orada zaman? üç A'lık alanı soruyor. Yani üç A'yı soruyor. E siz A'yı kaç bulmuştunuz? üç kök on beş bulmuştunuz. O zaman A yerine yazıyorum. üç çarpı üç kök on beş oluyor. Cevap da kaç geliyor? dokuz kök on beş gelmiş oluyor. Gene yanlış yaptık, gördün mü? Bu soruyu yapamayacağım ben ya. <laughs> Boşa zorluyorum yani. Bazen boşa zorluyoruz ya. Ha kanka?
Ben de baktım hocam.
Allah, yanlış mı yaptık? <laughs> Çok da güzel çözdüm ya. Bir güzel çözdüm ki inanamazsın. Bir daha yapıyorum lan. Kaç? sekiz, on dört, on altı, on dört, on sekiz değil mi kardeşim şu toplamı? ikiye böl dokuz. dokuz çarpı dokuzdan sekiz çıkaracağım. dokuzdan altı çıkaracağım. dokuz eksi altı. dokuzdan dört çıkaracağım. Bura bir, bura iki, üç, bura beş. Doğru mu? Bu da üçte çıkacak. üç kök on beş olacak alan. A'yı bulduk. Alan A B C sorulmuş. Bu kesin şeyi sormuştur. A B D'yi sormuştur Serkan. Denizli'dir. Bunun cevabı bakabilir miyim? Bir dakika dur. Bakacağım bir saniye. Evet, Denizli sormuş bu. Şöyle yapalım. Ben bunu düzelteyim size. Evet, A B C olmasın. Alan A B D olsun. Tekrar şıkkı düzeltmeyelim yani. Tamam. Orayı düzeltelim. Alan A B D. Yani iki A'yı sormuş olsun. O zaman da şurası iki A olunca şimdi oldu. Tamam. iki çarpı altı kök on beş olsun yani. Gözümüzden kaçmış, kusura bakmayın. Cevap ne oldu yani? Denizli olmuş oldu. Olsun, sıkıntımız yok yani, çözdük. Kaç defa şey yaptık ya. Evet, üçgende alan normalde bitti ama bir bölüm daha karışık bölüm çözelim. Ondan sonra konuyu bitirelim istiyorum. Ne diyorum? Her zaman olduğu gibi söylemeye devam edeceğim. Evde yalnız kalmayın. Benle kalın. Kitaplarımı fotokopi almayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.